Ben buradan kaçıyorum.
Gelmiyor musun kafeye?
Yok ya, Kainat acayip kızgın bana bu aralar.
Ya onun yerine özür dilemeyi denesene.
Onu da düşündüm kardeşim, merak etme. Ama öyle kızın karşısına çıkıp kuru kuru özür dilemek istemiyorum. Bir şıklık var aklımda, onu yapacağım.
İyi, bu da patlamasın da CD gibi.
İzlemedi kesin ya. Ya izleseydi böyle yapmazdı çünkü biliyorum.
Bak bak çakala bak.
Neyse abi hadi ben kaçıyorum. Hadi.
Selam.
Selam.
Anlaşmamız hala geçerli değil mi?
Bizde yamuk olmaz.
Sizde yemek olmazsa bizde hiç olmaz.
Efendim?
Yok bir şey.
Ha.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
<clears throat>
Bir şey içer misiniz?
Ben bir sade kahve alırım.
Heh, ben de bir kahve alayım.
Tamam.
Ne olmuş bu çocuklara ya?
Bilmiyorum ki Müfit abi. Yani bir acayipler ama yakında çıkar kokusu.
<laughs> Ay. Sağ ol.
Ha, eline sağlık.
Ya kusura bakma da bu yaptığımız saçmalığın daniskası.
Bence de. Ne yani, anlaşma yaptık diye anneye hiç mi yaklaşmayacağız?
Heh, tamam. Bir şekilde bu durumu çözüme kavuşturmamız lazım. Gidip açık açık konuşalım.
Olmaz.
Niye ya? Soralım işte, bitsin bu işkence.
Ya kadın ruhundan o kadar anlamıyorsun ki.
Yapma, ben mi?
Evet sen. Bak bu dediğin erkekler için geçerli. Soruyu sor, cevabı al. Kadınlar da böyle işlemez bu.
İyi tamam, o zaman önerin nedir Doktor Strangelove?
Gel gel.
Şşt, şşt. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Müfit abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki Müfit abi. Yani geçen gün biraz benzettim ikisini de ama. Yok, başka bir şey var. Bir acayiplik var bunlarda.
Fırça yiyince bunlar kendilerine gelmiş olmasın ne dersin?
<laughs> Sanmam. Yani bak buraya yazıyorum Müfit abi. Kesinlikle bunun altından başka bir şey çıkacak bak görürsün.
Almila, hayat sandığından daha hızlı ilerliyor. Yani varsa aklında bir şey yokuşa sürme. Vakit kaybetme. Bugünler bir daha geri gelmez. Bak tecrübeyle sabit.
Anlamadım. Yani ne alaka şimdi?
Yani bir gün kullanırsın diye söylüyorum. Aklının bir köşesinde olsun. Müfit abiden inciler köşesi. Ha ne dersin?
Tamam. Çok teşekkür ederim Müfit abi.